Herkese selam. Bugünkü konu faiz. Faiz çeşitlerini anlatacağım bugün ve birkaç tane örnek vereceğim herkesin anlayabilmesi için. Şimdi herkesin bildiği en çok bilinen banka faizini anlatacağım. Hani insan çok param olsa bankaya yatırırım, oradan faizini al- alırım, faizini yerim diyor ya, o konu. Yani para kazandığını sanan bir adam. Diyelim ki adamın yüz bin doları var. Onu bankaya yatırıyor. Ondan sonra üç prosent. Yani sene sonu, yani bir yıl sonra bu adam yüz bin dolar yatırdığı için faiz de üç prosent olduğu için üç bin dolar kazanıyor. Yani toplam olarak adamın parası yüz bin üç dolar oluyor. Ama o yıl enflasyon beş prosent. Yani bu adam kağıt üzerinde üç bin dolar kârda gibi görünüyor. Ama beş prosent olduğu için aslında iki bin dolar zararda. Yani her şey değer kaybetmiş oluyor. Alım gücü düşmüş oluyor yani. Kazançla yoksul dedikleri olay tam bu oluyor. Şimdi geçelim diğer başka bir örnek vereceğim. Yani duymuşsunuzdur borçla fakirleşen, borçla zenginleşen, iyi borç ve kötü borcu duymuşsunuzdur. Şimdi anlatacağım iyi borç oluyor. Borçla zenginleşme. Şimdi bu adam, bu girişimci yine yüz bin dolar çekiyor. Yani ben dolar üzerinden hesapları veriyorum da siz işte kaç bin T L, yüz bin T L mi, bir, bir milyon T L mi, ne kadar Türkiye'nin şeylerini tam bilmiyorum veya nereden izliyorsanız. O yüzden bütün rakamları dolar üzerinden veriyorum. Şimdi bu yüz bin dolar çekiyor bankadan bu girişimci arkadaş. Ondan sonra o parayla, tabii o paranın faizi de var. Çünkü geri ödemesi gerekiyor ya. Faizi de beş, beş prosent diyelim. Ama bu adam ne yapıyor? Girişimci olduğu için gidip bir tane araba alıyor küçük. Orada bir işletme yapıyor. Pizzacı, poğaçacı, simitçi, işte neyse bir şeyler açıyor orada. Ondan sonra cirosu da yirmi bin. Yani yirmi bin dolar. Ve beş bin dolar kar alıyor bu işten. Yani yirmi bin dolar ciro yapıyor, beş bini kar kalıyor. O beşi de bankaya borç olarak geri çeviriyor. Yani yıl sonunda borcu ödenmiş oluyor bu adamın. Ama arabası, iş yeri ona kalıyor. Borcu da ödenmiş oluyor. Yani borç aldı, faize girdi ama sonunda akıllı bir şekilde çıktı işin içinden. Tabii bu basit bir örnek insanların anlaması için. Burada daha çok başka şeyler de var hesaplanması gereken. Örnek olarak anlaması, anlaşılması için o yüzden bu örnekleri veriyorum. Yani borçla zenginleşti olayı bu tarz şeylerden çıkıyor. Tabii yatırımda da mümkün bu olay. Benim yaptığım gibi. Canlı bir örnek. Şimdi gelelim en kötüsüne, kredi borcu. İnsanı zengin gibi gösteriyor ama sessizce fakirleştiriyor. Şimdi adam diyelim işte ne bileyim Mehmet Ahmet maaşını alıyor. Ondan sonra oradaki parayla gidiyor kredilerini kapatıyor. Ama yarın yine markete gidip bir şeyler alması lazım. Aynı benim geçtiğim yollardan gibi. Sonra diyor işte ben en düşüğünü ödüyorum. Yani ödemem gereken minimumu ödüyorum. Asgari mi oluyordu? Asgariyi, asgariyi ödüyorum. Ondan sonra diyelim ki on bin dolar çekti. dört bin de Faiz koydular, oldu on dört bin borcu. Yani borç hala, yani borç hep artıyor. Ama uzun vadede olduğu için insanlar pek anlayamıyor bunu belki herhalde. Bir de daha ödemesi daha çok zorlaşıyor tabii. İşte yani sessizce yavaş yavaş insanı borç batağına sokuyor. İnsanlar diyor ya küçücük işte ne olacak, dört bin dolar bilmem ne kadar öderiz. Ama yıllar geçtikçe bu çoğalıyor, sonra ödeyemez bir hale dönüşüyor. Yani oradan kurtulmak zor. Şimdi faiz çeşitlerini bir basitçe üzerinden geçeyim. Basit faiz. Sadece ana paraya uygulanır, birikmez. bin doları on percent faize verirsen sene sonu bin yüz olur. Yani yüz dolar kazanırsın. Yani buradaki mantık faizin artmaması ama hep aynı kalması. Bileşik faiz. Yani faizin de faize dönüşmesi. Bir yıl kazandığın faiz sonraki ana paraya ekleniyor. Yani bu yüzden zamanla katlanarak büyüyor. Böyle bir tane de yatırım şeyi var. Yani eski videodan bahsettiğim gibi de kartopu yöntemi gibi. Zenginler bu bileşik faizi dünyanın en güçlü gücü diye söylerler hep. Yani bütün büyük zenginlere de çok iyi bir şey olduğunu zaten duyarsınız. Bir de mevduat faizi var. Paranı bankaya yatırıyorsun. Bankada sana faiz ödüyor. Yani aslında bankaya borç veriyorsun gibi oluyor. Yani bankada senin paranı kullanıyor, başkalarına veriyor. Üzerine daha çok faiz koyarak. Yani banka senin paranı kullanıyor ve faizden de sana kar veriyor. Şimdi bir de kredi faizi var. Yani bankadan borcu sen alıyorsun bu sefer. Yani borçlu olan sensin. Yani faiz aslında parayı ödünç almanın bedeli. Bir de sabit faiz var. Sabit faiz de hiç oynamaması. Mesela diyelim ki para çekiyorsun yüz bin dolar. Sana diyorlar işte bu kadar faizi var. Yani hiçbir sürpriz, hiçbir ekstra bir şey olmadan onu ödüyorsun. Yani değişmiyor. Sonra değişken faiz var. Yani ekonomiye göre dalgalanıyor. Faiz yükselirse senin borcun da yükseliyor. Yani senin faizin de yükseliyor. Ama bu riskli tabii. Belirsiz olduğu için ne olacağı belli değil. Ama faizler düşerse o zaman senin faizin de düşmüş oluyor. Böyle de avantajı var. Başka gecikme faizi var. Yani borcunu zamanında ödemezsen faiz olarak eklenir. Bir de gecikme faizi var. Borcuna ceza gibi, eğer zamanında ödemezsen ceza gibi faizi ekliyorlar. Yani bir gün geciktirdin diye hemen faizi ekliyorlar. Yani çok küçük gibi görünüyor ama aslında çok hızlı bir şekilde büyüyor. Sonra gerçek faiz var. Faizden enflasyonu çıkarınca geriye kalan para veya geriye kalan kazanç. Yani diyelim ki on faizle alıyorsun ama enflasyon sekiz geliyor. Ondan sonra senin kazancın da iki oluyor. Yani iki percent. Kağıt üzerinde kazanırsın ama alım, alım gücün çok az bir şekilde artıyor. Ve Merkez Bankası faizi var. Tüm faizlerin temelidir. Babasıdır yani. Bu oran artarsa herkesin borcu da artıyor. Ekonominin para akışını takip ediyor. Yani F E D açıklamaları yapıyor ya. Eğer borsa işlerinde takip edenler varsa işte o tabii ki bu düşerse o zaman paranız da daha az oluyor. Borcunuz da daha az oluyor faiz olarak. Ve son olarak da bir tane daha ekliyorum. Belki de en başında söylemem gerekiyordu ama riba, dini faiz. İslam'da bildiğiniz gibi faiz haramdır. Çünkü emeksiz, risksiz kazanç. Yani hiçbir şey yapmadan para kazanmak gibi algılanır. Yani para üzerinden para kazanmak iyi görülmüyor. O yüzden faiz haramdır diyorlar. Yani bu konuyu size bırakıyorum. Herkesin görüşü farklı. Ama çekilen bütün paralarda da faiz var. O çok derin bir konu. Oraya şimdi giremeyeceğim. Yani faiz parayı çoğaltmaz. Zamanla seni <laughs> insanı kölesi yapar. Yani kimisi zenginleştiğini zannediyor, kimisi para yapıyor, kimi, kimisi kazandığını sanarken aslında yoksullaşıyor. Kimisi ise borçla üretir ve zenginleşir. Yani varlıklı olur. Yani buradaki fark aldığın borcu ne için kullandığında. Takip etmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızı zaten bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.